Sizlere bu videoda siyasi görüşümden bahsetmek isterdim ama maalesef ki bahsedebileceğim bir siyasi görüşüm yok. Daha önce ayrıştırıcı, uzlaştırıcı sistem olarak videolar yapmıştım biliyorsunuz. Şu anda ayrıştırıcı bir sistemde olduğumuz için benim bu yönde kullandığım bir tasarruf yok. Allah nasip eder de uzlaşmacı bir sisteme dönersek o zaman olacağını düşünüyorum. Fakat siyasi görüşüm isimli başlığı atarken her ne kadar kendi siyasi görüşümün olmadığını beyan etsem de siyasi muhabbette bulunduğumuz kişilerin bana atfen yaptıkları siyasi görüşlerim var tabii ki. Mesela uzlaşılmaz bir iktidar yanlısı arkadaşımla muhabbet ederken beni fanatik iktidar karşıtı bulabiliyor. Ya da uzlaşılmaz bir iktidar karşıtı arkadaşımla siyasi muhabbet ederken beni fanatik iktidar yanlısı bulabiliyor. Çünkü karşı tarafın ezberini bozan, söylediği şeylerin tam olarak da öyle olmadığını gösteren deliller sunduğunda mekanizma bozulabiliyor ve hemen inkar, karşı saldırı, İşte bu noktada sıfatlar takılabiliyor. FETÖ'cülükten başlanıyor, koyuna kadar gidebiliyor, hainlik oluyor vesaire. Daha önce defalarca tartıştığımız konular. Örneğin ben son üç seçimdir oy kullanmıyorum. AK Partili bir arkadaş diyor ki oy kullanmazsan C H P'ye yarar. Bunun tam tersi versiyonu da geçerli. Oy kullanmazsan AK Parti'ye yarar diyen C H P'li arkadaş da var. Aslında mantık şu. Evet, oy kullanmazsan birinci partiye yarıyor. Genelde son seçimlerde evet AK Parti birinci olsa da mesela Ekrem İmamoğlu'nun kazandığı seçimde C H P birinci parti oldu. Dolayısıyla o ezberi söyleyen arkadaşa bu şekilde izah ettiğimde inkar mekanizması tekrar devreye giriyor. Aynı diğer arkadaşta olduğu gibi. Bu hep böyle olacak, değişmeyecek. Kısır bir döngü içinde maalesef bu arkadaşlar ayrışmacı zihniyetlere tutsak olarak devam edecekler. Çünkü kalıplar belli. Dikkat ederseniz de siyasi münazaralarda, tartışma programlarında hiç kendi evinin önünü süpüren yok. Hep karşıyla ilgili, karşının olumsuz yönleriyle ilgili bir durum söz konusu. Ve konjektür o kadar hızlı dönüşüyor ki üç yıl önce birini bir konuda eleştiren üç sene sonra kendisi aynı durumda olabiliyor. Sonuç olarak böyle bir siyasi konjektüre sahipken ben burada kendimi ayna gibi görüyorum. Kişi nasılsa bende kendisini görüyor ve bana farklı sıfatlar kullanabiliyor. Toplumumuzda maalesef daha önce de söylemiştim, uzlaşmaz sayısı uzlaşmaza yakınlarla beraber irfan sahibi sayısından çok daha fazla. Bunun tek bir çözümü var. Ne zaman ki bu konuda toplumsal bilincimizi yükseltip ayrışmadan ziyade ortak değerlere dayalı uzlaşmayı özümleyebilirsek o zaman toplumsal gelişme sağlayabileceğimizi düşünüyorum. Bu toplumsal gelişmenin sonucunda da toplumsal uzlaşma olacaktır inşallah. Varsa katkılarınızı almak isterim. Bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, abone olmadıysanız aboneliğinizi beklerim. Son olarak abone olduktan sonra bildirim ziline tıklarsanız videolarımı yayınladığım anda haberdar olacaksınızdır. Bir sonraki videoda görüşene dek Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın.